Selamlar selamlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Malum bir şeyler yaşandı. E bunların sonrasında video çekesi gelmiyor insan. Ayrıca bir yoğunluğum da mevcuttu. Fakat umuyorum ki bunu telafi edeceğim. En azından yani ben video çekmek istiyorum açıkçası. Ve ilk videomuzda aslında yani uzun bir aradan sonraki ilk videomuzda Robert Greene'nin Her Güne Bir Yasa kitabından olacak. Bu e, kitapta yani önce Robert Greene'den gerçi bahsedeyim. Robert Greene şöyle bir kişisel gelişim yazarı ama öyle düşündüğünüz gibi hep işte pozitif olun vesaire diyen bir kişisel gelişimci değil. Daha çok gerçekler üzerinden ilerliyor. Ustalık, işte onun dışında İktidar kitabı çok meşhurdu. Ya bu, bu tarz kitapları var. Şimdi bu Her Güne Bir Yasa kitabı da aslında bu kitaplarının bir derlemesi ve üç yüz altmış beş güne yayılmış hali diyebilirim. Ortalama her bir işte yasa bir sayfa tutuyor. Önce hani kısaca yasayı söylüyor, en sonunda söylüyormuş pardon. Onun haricinde de kısaca bir açıklıyor bu yasayla ne demek istemiş. İşte nereden, hangi kitabındaki bölüme alıntı yapmış vesaire gibi. İşte üstüne de bir Ocak, ar-, arkasındaki sayfa iki Ocak, sonra üç Ocak diye gidiyor böyle. Her bir ay için. Her bir ayın da bu arada ayrı bir konsepti var. Biz şimdi Ocak ayını yapacağız. Daha sonrasında Şubat, Mart diye ben yük-, yüklemeye çalışacağım on iki ay için. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden ben bir Ocak'tan başlayıp Ocağın sonuna kadar her güne nasıl bir yasa varmış bunu, bunları söyleyeyim. Ve ileriki zamanlarda belki bu yasaları da tartışacağımız ayrı bir videolar olur. Hani her bir yasayı olmasa da en azından dikkat çeken yasaları tartışabiliriz. Şimdi başlayalım o zaman. bir Ocak günün yasası ustalık bir süreçtir ve tutkunuzu keşfetmekle başlar. iki Ocak bir şekilde takıntılı olduğunuz çocukluk tutkunuzla yeniden bağ kurun. üç Ocak bugün çocukken yapmayı çok sevdiğiniz bir şeyi yapın. Dürtüsel sesinizle yeniden bağlantı kurmayı deneyin. dört Ocak çocukluğunuzu anımsayan insanlara ilgi alanlarınızla ilgili neler bildiklerini sorun. İlk coşkularınızla yeniden tanışın. beş Ocak her zaman ilginizi çeken şeyler neler? Hemen bugün onun derinliklerine dalın demiş. altı Ocak eğilimlerinizi uyarlayın. Katı hedeflerden ve düşlerden kaçının. Değişim yasadır. yedi Ocak yüksek bir amaç duygusuna odaklanırsanız size başarı olarak geri dönecektir.
sekiz Ocak, garipliğinizi kucaklayın. Sizi neyin farklı yaptığını bulun. Bunları bir araya getirin ve sıra dışı olun. dokuz Ocak, çalışmaları sizi derinden etkileyen kişiler var mı? Onları inceleyin ve örnek alın. on Ocak, sizi garip, uzak, farklı, alışılmamış yapan her şeye bağlı kalın. Gücünüzü buradan alıyorsunuz. on bir Ocak, bugün kendinizi zirvede hissetmenizi sağlayan şeyi yapın. on iki Ocak, bugün yolunuzdaki engellerden biri olan sınırlarınızla yüzleşin. Onun ötesine geçin. Üstünden aşın, çevresinden dolanmayı düşünün. Sınırınızdan kaçmayın. O sizin için yaratıldı. on üç Ocak, kuşkuya düşünce iyi yaptığınızı bildiğiniz işlere odaklanın. Merkezden dışarıya doğru açılın. on dört Ocak, eğer yanlış yoldaysanız ayrılın. Enerjiyi isra-, is-, isyan etmekte bulun. on beş Ocak, belirli bir etkinliğe bireysel olarak derinden bağlandığınızı hissettiğiniz anıları düşünün. Size verdiği zevki düşünün. Böyle etkinlikler gerçek amacınızın işaretleridir. on altı Ocak, hiçbir tutku bir diğerinden üstün değildir. Önemli olan bireysel bir ihtiyaç ve eğilime bağlı olması. Enerjinizin sizi sürekli olarak gelişmeye ve deneyimlerden öğrenmeye götürmesidir. on yedi Ocak, duygusal açıdan bağlandığınız bir işle uğraşırsanız fikirler size gelecektir. on sekiz Ocak, İlerlerken bazı insanları incitse bile gücün eşitsizliğinizi, gücün eşsizliğinizi öne çıkarmakta yattığını unutmayın. Bugün gölgeli tarafınızı araştırın. on dokuz Ocak, aktif olduğunuz ya da işte kendi yolunuzu izlediğiniz ve pasif olduğunuz, yani başkalarının isteklerini izlediğiniz anları düşünün. Deneyimlediğiniz duyguları kıyaslayın. yirmi Ocak, ustalık kazanma girişimlerinizi gerekli ve olumlu bir şey olarak görün. yirmi bir Ocak, günün yasası şudur. Çok basit. Başkalarına bağlı olmak mutsuzluk, kendinize güvenmek güçtür. yirmi iki Ocak, olumsuz deneyimleri kucaklayın. En son ne zaman başarısız oldunuz, utandınız veya eleştirildiniz? Ne yapıyordunuz? Bu deneyim size ne öğretti? yirmi üç Ocak, gerçekleşmemiş düşler ve vazgeçilmiş projeler listesi yerine gerçek, gerçekçi sonuçlar ve başarılar dizisinin peşinde olduğunuzu unutmayın. Daha küçük, kökleşmiş hedeflerle çalışmak böyle bir yönde ilerlemenizi sağlayacaktır.
yirmi dört Ocak, görevinizin sizi büyüleyen çok sayıda alanın birleştirilmesi olabileceğini aklınızdan çıkarmayın. Süreci açık uçlu tutun. Deneyimleriniz yol boyunca sizi eğitecektir. yirmi beş Ocak, hiç kimse bakmıyorsa ne üzerine çalışırsınız? Hedef para değilse ne yaparsınız? yirmi altı Ocak, yaşam görevinizi ustalığa kadar izleme süreci yaşamın herhangi bir noktasında başlayabilir. İçinizdeki gizli güç hep vardır ve çalışmaya hazırdır. Ama başkalarından gelen gür-, gür-, gürültüleri susturmanız şarttır. yirmi yedi Ocak, arzuladığınız bir zihin biçimi yaratmak için çalışın. İçinizdeki usta beyni serbest bırakınca insan iradesinin genişletilmiş sınırlarını keşfe çıkan kişilerin öncüsü olacaksınız. yirmi sekiz Ocak, kariyerinizi dümdüz bir çizgi olarak değil, dönüşleri olan bir yol gibi görmelisiniz. yirmi dokuz Ocak, İçinizdeki sese ve güce dikkat ederek gerçekten kim olduğunuzu öğrenirseniz kaderinizdeki gibi bir birey, bir usta olursunuz. otuz Ocak, sürece güvenin. Zaman ustalığın temel unsurudur. Onu kendi yararınıza kullanın. otuz bir Ocak, kim olduğunuzu ve eşsizliğinizi derinlemesine bilmek yaşamın öteki tuzaklarından kaçınmayı kolaylaştırır. Ve Ocak ayımızda bu öneriyle beraber bitmiş oluyor. Umarım öneriler yani iyi gelmiştir size. <laughs> En azından yani iyi gelmesinden ziyade biraz üstüne durup düşünmek lazım bu önerilerin. Ayrıca tabii açıklamaları da var. Onları da hani okumanız belki faydalı olabilir. Aralarında tabii ya çoğuna katılmakla birlikte tamamen katılmadığım veya kısmen katılmadığım öneriler de var bu kitapta. Dediğim gibi onu ileride tartışabiliriz videolar şeklinde. Ama şimdilik bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın, iyi günler dilerim.